Herkese merhabalar. Bugün değerler konulu ikinci videodayız. Önceki videodan sonra birkaç tatlı geri dönüş aldım. İşte ışık, ses ve perspektif hakkında. Birazcık daha düzeltmeye çabaladım ama ne derece düzeldi emin değilim. Ama zamanla inşallah daha iyi olacaktır. Lafı uzatmadan konuya girecek olursak ben videoyu 4 kısımda kurgulamayı düşünüyorum. Birinci kısım bağ kurmak, gemi problemi, insan bedenindeki değişim, restorasyon hakkındaki kısım. İkinci kısım daha çok etik, etik değerler, Cemre Demirel, İonya Kuçuradi gibi isimlere atıflar ve hani psikoloji açısından bunun kısmi bir değerlendirmesi ve hani özgürlüğün kraliçesi Ayn Rand'dan bahsetmeden olmaz. Üçüncü kısım daha çok işte kültür, adet, gelenek, işte ata kavramı ve bunun Kur'ani yönü. Dördüncü bölüm ise daha çok işte sanat, sanat felsefesi alanıyla alakalı işte Kantçı sanat, işte Marcel Duchamp, Dadaizm, Tristan Tzara, benim post araçsal Dadaizm kavramım ve eski ve yeni sanat bağlamında modern sanat hakkındaki fikirler ve fikirlerim olarak şey olacak. Şimdi <laughs> birinci bölüme başlayacak olursak burada değerden kastın, subjektif değerden kastın bağ kurmak olduğunu düşünüyorum. Yani mesela bunu bana doğum günümde arkadaşım almıştı. Ve bu benim için değerli bir şey. Subjektif olarak ben buna değer verdiğim için bu değerli bir şey. Ya da mesela işte bu eski bozuk paralar örneği. Ya da mesela burada çok sevdiğim bir film olan Matrix'in orijinal serileri. Bunlar subjektif olarak, yani benim bunlara değer verdiği için, bunları önemli gördüğü için bunlara sahip olması, bunlarla uğraşması, bunlara vakit ve para harcaması belki. Ama mesela benim dışımdaki başka bir özne için, başka bir zihin için belki bunlar bu kadar da ciddiye alınacak şeyler değil. Belki çocukça, belki boşa masraf. Ama sonuç olarak bu sübjektif bir değer. Objektif olarak hiçbir geçerliliği yok. Başka hiçbir insanı da ilgilendirmiyor. Ama böyle koleksiyonervari bir şekilde hani benim için kıymetli insanların verdiklerini, benim için önemli olan bir yapımın işte orijinaline sahip olmanın veya böyle hani nasıl gösterebilirim? Mesela böyle atlı develi bir saat mesela.
Bakıldığı zaman gayet çocukça gelebilir. Belki de öyledir, bilmiyorum. Ama subjektif olarak benim için değerli ve bu yeterli. Objektif değerler böyle değil. Objektif değerler daha çok evrensel değerler. Daha çok özellikle teist paradigmada çok güzel savunulan değerler ki ben de bir Müslümanım. Bu şekilde objektif değerler daha çok öyle olduğu için öyle olan, bizim kendi kafamıza göre kurgulamadığımız, bizim fikrimize göre değişmeyen, sübjelerin saçma fikirlerine göre değişmeyen kavramlar. Ki hani benim için bunlar Allah'ın, Tanrı'nın istediği, yapılmasını istediği şeyler. Bu yüzden etik kısmı çok önemli kalıyor burada. Tabii ben burada etik konusunda bu kadar aşırı bilgili değilim. Sadece kendimce çıkarsamalar yapmaya uğraşıyorum. Şimdi gemi problemine bu konuda gelecek olursak. Bu konuda gemi probleminde bence cevap geminin değişmediğidir. Çünkü eskiyen tahtaların yerine yeni tahtaların koyulması, evet, hani tahta ontolojik olarak bir varlık, değil mi? Bu tahtanın ontolojisine uygun başka bir tahtaya, denk ontolojideki bir şeyi o gemiye koyunca, evet, sonuç olarak farklı bir ağaç oraya koymuş oluyorsun. Belki daha genç, belki daha sağlam. Aynı ağaç olmak kaydıyla. Ama bence burada önemli olan o geminin sahibinin o gemiyle kurduğu bağ, o gemiyle gittiği savaşlar, o gemiyle gittiği seferler, o gemide yediği yemekler, içtiği işte sular <laughs> diyeyim. O gemide tuttuğu balıklar belki. O yüzden burada bence önemli olan onun aidiyetlik hissi. Ona duyulan bağ, ona duyulan sevgi. Mesela bu gemi konusunda İngilizce'de çok garip bir ayrım var. İngilizce'de genellikle metinlerde gemilerden bahsederken she zamiri kullanılır. Neden? Rivayete göre eskiden erkekler çok uzun gemi yolculuklarına gidince eşlerini çok özlüyorlarmış ve bu yüzden gemilere de kadın isimleri veriyorlarmış. Ki genelde de hani filmlerde falan da görülür. Genelde bir kadın ismi verilir veya kız ismi verilir. Bu da böyle bir bilgi. Bu konuda restorasyon konusuna gelecek olursak. Restorasyonda bazı farklı yaklaşımlar vardır. Özellikle bazı fikir savunucuları şunu söyler. Aynı malzemeyle o dönemki yapılma yöntemleriyle bir bina restore edilebilir der veya tarihi eser. Bir kısımsa hayır, yeni tekniklerle, yeni malzemelerle restore edilmelidir.
Burada hangisini seçeceğim? Şu an ben mimar değilim. O yüzden bu konuyu sadece konuyla alakalı olduğu için anlattım. Şu. Bence bu gemi probleminde önemli olan yine dediğim gibi kurduğumuz bağlantı. Mesela insan bedeninde de sürekli atomlar, proteinler, hücreler yenileniyor. Bazı hücreler ölüyor, yenisi oluşuyor. Bazıları işte bölünüyor. DNA'ları hasar görüyor. Kendi kendisini yok ediyor bazı hücreler. Ama hücrelerimiz değiştiği için biz her gün farklı bir insan mı oluyoruz? Yok, hayır. Ya ben dünkü Kerem neyse bugünkü Kerem de gayet o. Hücrelerimizin değişmesi bizi farklı bir insan yapmıyorsa veya yediğimiz farklı bir gıda yine bizi farklı bir insan yapmıyorsa geminin de pekala değişmemesi gerekir bu düşünceye göre. Ki ben de değişmemesi gerektiği kanaatindeyim. Ha bu modern dönemdeki konularda birazcık daha sıkıntılı. Mesela araçların şase numarası da değişiyor veya içindeki parçaları değişiyor. Mesela bu Avrupa'da iyi bir şeymiş. Parçaların değişmesi, arabanın yenilendiğini gösteriyormuş. Ama Türkiye'de bir kötü göstergeymiş. Bu birazcık da kültürel bir şey galiba. Neyse. Bu konuda yasa ne der, hukuk ne der hiçbir fikrim yok. Bu şekilde. Ama ben burada önemli olanın sübjektif olarak kurulan bağ olduğunu düşünüyorum o nesneyle. Videonun ikinci kısmına, etik kısmına geçersek ben yine tekrar edeyim, o kadar ahım şahım bir etik bilgisine sahip değilim. Ama sağlam bir etiğin öncelikle Kur'an'dan çıkarılacağını düşünüyorum. Sonrasında da ahlak felsefesi okumalarının yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu alanda Cemre Demirel'in video serileri var. Çok faydalı ve çok güzel hazırlanmış. Keza Ionia Kuçuradi'nin serileri var. Genel olarak bu şekilde. Şimdi kişinin kendi değerler sistemini kurması konusu. Kişi kendi değerler sistemini kurmalı mı? Kesinlikle evet. Bence kurmalı en azından. Ki hani burada soyutları da, soyutları diyorum. Değerleri de farklı kavramsal çerçevelerde gruplayabiliriz. İşte soyut değerler, manevi değerler, işte maddi değerler, öyle olduğu için öyle olan değerler gibi gibi.
Şimdi bence her insanın kendisine ait bir değer sistemi kurması gerek. Bir şekilde. Benim için bu işte akademisyen olmaktır. Senin için iyi bir insan olmaktır. Bir başkası için işte pilot olmaktır. İşte ülkesini savunmaktır. Bir başkası için işte tam tersi mesela işte kitap yazıp işte fikirsel olarak cihad etmektir mesela. Subjektif değerler sistemini kurgulamak objektif değerlerle birlikte kesinlikle. Yoksa Ayn Rand gibi sadece subjektif değerlere odaklanan bir yapı asla. Objektif değerlere de önceleyerek, kabul ederek objektif değerlerin izin verdiği ölçüde kendi subjektif değer sistemlerini kurmak. Ki ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Özellikle bu din, bilim, felsefe ve sanat konusunda elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. Benim amacım ne? Akademisyen olmak, bir şeyler yazmak, bir şeyler yaymak. Yani iyi manada fikirler yaymak, fikirler almak. İlk videoda bahsettiğim gibi bilgi seyyarlığı yapmak. İşte insanlığa faydalı bir şeyler üretebilmek. Bu şekilde yani esasında ama bunları objektif değerlerin izin verdiği ölçüde yapabilirim. Yani normal etik kurallarının çerçevesinde yapabilirim. Konuyla ne kadar alakalı bilmiyorum ama şu şeyi de söylemem lazım. Ion Kuçuradi'nin bir sözü vardır. Fikirler saygı konusu değildir. İnsanlar saygı konusudur. Fikirler değerlendirme konusudur diye. Evet ve burada çok güzel bir subjektiflik vurgusu var. Fikirler değerlendirme konusudur. İnsanlar saygı konusudur. Bir insanın bir insana insan olduğu için saygı duyarsın ama fikirler saygı konusu değildir, evet. Hatta bunu birazcık daha abartarak şöyle de söylenebilir. Her insan değerlidir ama her fikir değerli değildir. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Her fikir değerli değildir. Eğer böyle olsaydı mesela sosyal Darwinizm gibi insanlara eleme yollu Squid Game'deki gibi bir sistemin de iyi olabileceğini veya değerli olabileceğini iddia etmeye çalışırdık. Ama hayır. Bu belki bu fikri kuran kişi için sübjektif bir değere sahiptir. Ama objektif değerlerle çeliştiği için sosyal Darwinizm gibi bir şey Pek tabii ahlak dışı. Burada şunu da diyeyim, hani evrim karşıtı mısın, evrimi kabul mü ediyorsun, çekimser misin? Net bir görüşüm yok. Ama hani genel olarak çoğu Yahudi, Hristiyan ve Müslüman da çelişmediğini söyler ki zaten dini bir anlamı da yoktur. Biyoloji bir bilimdir. Neyse bu konunun videosu, bu videonun <laughs> konusu değil. Bunu geçelim ki mesela evrim ve ahlakı da birbiriyle çatıştırmaya çalışanlar vardır ki burada Alvin Plantinga'nın hala yaşıyor, 92 civarı yaşında olması lazım. Alvin Plantinga çok önemli bir filozof ve şunu söylüyor. Naturalist ahlak savunucularına karşı eğer bilincimiz yanlışlıkla keza oluştuysa hayatta kalmak için oluştuysa, evrimleştiyse bu zihnimizin verdiği kararlardan dolayı verdiği kararlardan emin olamayız der. Ki hani bunun da ahlaka getirmeyeceğini söyler. Ki Alvin Plantinga da evrimin dine karşı olmadığını söyler. Ama burada naturalist evrimcilere karşı bir atıf var. Bu evrim konusunda da Caner Taslaman'ın iki tane kitabı, bir de birkaç makalesi var ki birkaç tane daha akademisyenim vardı. Şu an ismini çok hafızamda ezberimde değil. Bu bahsi kapatalım. Şimdi şeye geçersek. Toplum, işte ata, kültür, gelenek, adet, görenek kısmına. Şimdi elbette bunlar bir Müslüman perspektifinden anlatıyorum. Kur'an'la çelişmediği ölçüde insan geleneklerini, kültürünü, adetlerini yaşayabilir pek tabii. Bunda hiçbir sorun yok. Ancak kültürünü, geleneğini dinin önüne geçirmeye çalışıyorsa, ya bir Müslüman için anlatıyorum bunu, bu olmaz işte, bu doğru değil. Ve hani kendi aklını kullanmadan sadece hazırcı bir şekilde veya korkarak sadece işte anneden, babadan, komşudan, akrabadan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsan hayır, Kur'an'a kesinlikle uygun değil. Kur'an'da birçok yerde düşünmeye ve düşünmeye sevk eder, insanlara körü körüne uyulmaması gerektiğini söyler. Aklı kullanması gerektiğini söyler. Birkaç tane örnek verecek olursak, işte onlara bizim indirdiğimize uyun denildiğinde hayır, biz atalarımızdan gördüğümüzü uyarız derler. Ya ataları hiçbir şey bilmeyen kişiler idiyseler. Bu bir Kuran ifadesidir. Ayet numarasını tam spesifik olarak hatırlamıyorum şu an. Keza yine muhtelif birçok yerde hiç düşünmüyor musunuz? Hiç akletmiyor musunuz? Hiç akletmez misiniz diye.
Ki Ali İmran suresinde de şey der. İşte onlar yatarken, ayaktayken, yürürken sürekli Allah'ı anarlar ve göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler. Hatta birçok Müslüman bilim adamı bu ayetten etkilenip de daha çok işte gökyüzünü araştırmaya çalışmıştır. Bu konuda evet, gelenek, görenek, kültür pek tabii önemlidir ve şu an son, hani dünyanın son şeyinde olan hani olan paradigmaya göre birazcık kültürler yok olmaya gibi başladı. Hani tamamen Batı ithali bir kültür anlayışı var. Ha ben demiyorum Batı'yı bırakıp Doğu'ya gidelim. Hayır. Ama kendi öz değerlerimizi de pek tabii koruyabiliriz. Neden korumayalım? Bunlar biraz kimlik nişanesi olarak neden durmasın? Mesela işte Anadolu'da mesela bir kilim motiflerindeki Instagram'da görmüştüm. O sembolleri mesela neden korumayalım da hazır fabrikasyon halıları kullanalım? Ki evet, fabrikasyon halı daha ucuz. Yere el emeği olduğu için hani boyasını bulmak zor, şeyi bulmak zor. Diğer türlü adam işte bilgisayardan mühendisleriyle yapıyor ne yapıyorsa işte halı şirketi. Pat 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 belki binlerce halı üretiyor ve onu çok daha ucuza satıyor. İşte hani o ki konusu değil ama hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Mesela Osmanlı'da da yerli tüccarın zayıflamasının sebeplerinden biri olarak bunu gösterirler. Batı'dan gelen ithal ucuz mal piyasada çok ucuzdu ve yerli üreticinin, yerli esnafın ürettikleri aşırı pahalı ve aşırı emek gerektiriyordu. Bu yüzden Osmanlılı insanlar, ya Türk insanları, bir ayrımcılık yapmaya çalışmıyorum, daha ucuz olan ithale yöneldiler. Ki buna Adam Smith de görünmez elliler. Bu şekilde. Allah'tan değerleri anlatacaktık. Adam Smith'ten girdik, Osmanlı'dan <laughs> çıktık. Neyse. Videonun dördüncü kısmına gelecek olursam. Dördüncü kısmı daha çok sanatla alakalı kısım olarak şu şekilde başlatayım. Birçok yerde görmüşsünüzdür. İşte duvara bantlı muz, modern sanatlar. İşte ayağına, vücuduna işte değişik şeyler yapıp hani ortalıkta gezinen sanatçılar.
Mesela dümdüz rastgele etrafa saçılmış boya ve fırça darbeleri gibi gibi. Özellikle hani Marcel Duchamp'ın o heykelini, pisuvarını görmüşsünüzdür. Şimdi bu noktada ben Dadaizm'le başlamak istiyorum. Dadaizm Birinci Dünya Savaşı'nda bunalıma düşen birkaç sanatçının ortaya çıkardığı garip ve hani yıkıma öven, belki yıkıma tapan bile denebilir, bir sanat akımı, anti sanat. Hani tek kural kuralsızlıktır der Dadaizm. Ki benim küçükken de şu anda da belki üzerinde en çok durduğum alanlardan bir tanesidir. Dadaizm'in oluşumu da birazcık ilginç. Bir gün böyle bir rivayet var. Bir konferansta Tristan Tzara'ya soruyorlar ki, ya Dadaizmin edebi kurucularından biri, yeni yaklaşımınızın adı nedir diye. Gayet rahat bir şekilde eline bir sözlük alıp rastgele bir sayfa açıp bıçakla işte sözlükten sayfaları taratıp hop rastgele bir kelime geliyor. Dada kelimesi. Dada Fransızca'da oyuncak at demek. Hani çocukların dıkıdık dıkıdık bindikleri atlar var ya, o demek. Oyuncak at. Ki yani benim hem küçükken hem şu an üzerinde durduğum en şey alanlardan biridir Dadaizm. Yine dediğim gibi. Tristan Tzara'dan çıktıktan sonra şeye gelirsek, Marcel Duchamp'a gelirsek. Marcel Duchamp birazcık ilginç bir adam açıkçası. Çok gelenekçi bir heykel sergisine üstüne bir şeyler yazıp bir pisuvar yolluyor. Adını da çeşme koyuyor. Bunu da Khan Akademi'de görmüştüm. Ve <laughs> yaptığı diğer eserleri görünce hani tabureye bisikletin tekerleğini bağlamak ve onu ters koymak. Rastgele bir şeyle dökmek, parçalamak. Bu esasında modern sanatlar açısından bir devrim gibi bir şey oldu açıkçası. Ve modern sanatlarda evet şu an çok fazla hani parçalama, yıkma, dökme, alakasız şeyleri bir araya getirme ki buna felsefede eklektiklik de denebilir. Kolaj yapma gibi gibi yeni şeyler çıktı ve hala devam ediyor. Birçok insan modern sanatın saçmalık olduğunu, geleneksel sanatlar kadar güzel olmadığını, hatta bir sanat bile olmadığını söyler. Yani mesela bize lisedeyken falan kitaplarda hep şunu sorarlardı. İşte bir sanatçının görevi toplumu anlatmak mıdır yoksa anlatmamak mıdır diye. İşte sınıfta tartışırdık. İşte toplumu anlatmalıdır, anlatmamalıdır. Sanat sanat için midir, sanat toplum için midir? Ben orada şunu diyordum. Hayır, bu soru yanlış.
Bu soru sanatçı ne yapmak istiyorsa o olmalı. Sanatçı bir eserinde toplumdan bahseder, bir eserinde kendinden bahseder. Bir eserinde acık toplumdan bahseder, acık kendinden bahseder. Acık sanat için sanat yapar, acık toplum için sanat yapar. Esasında sanatı bir şeye indirgeme çabası çok doğru bir çaba değil. Sanat zaten sanat olduğu için değerli ve güzel. Ve hani onu insan zihninin, insan gibi değerli bir ontolojik varlığın onu üretmesi güzel. Yoksa sanat eseri illaki şunu anlatmalıdır, illaki bunu anlatmalıdır diye bir şey yok. Ha keza geleneksel sanatlara karşı mıyım? Kesinlikle değilim. Geleneksel sanatlarda da çok güzel şeyler var. Ki eğer geleneksel sanatlar olmasaydı Dadaizm, işte sürrealizm gibi akımlar neyi reddederek ortaya çıkacaktı? Sürrealizm 100 yaşını geçti. Dadaizm 100 yaşını geçti. Etkileri belki sınırlı oldu. Belki çok büyük oldu. Bu tartışılabilir. Ama mesela Dadaizm çok uzun ömürlü olmadı. Sürrealizm daha çok çok uzun ömürlü. Ama baktığımız zaman geleneksel sanatlara kesinlikle karşı değilim. Çok ihtiyacımız var. Mesela hani Rafael'in Atina Okulu tablosu. Şu an Vatikan'da bir özel bir odada kütüphanenin içerisinde duruyor ve bir papa tarafından Rafael'e yaptırılıyor. Ki resmin içinde Rafael de vardır. Ki oradaki bir karakter de Guns N' Roses'ın albümünde vardır. <laughs> Ki bir freskodur gene, freskodur, duvara yapılan resim diye geçer genelde. Bu şekilde. Şimdi geleneksel sanatlar özelinden çıkıp şu konuya gelmek istiyorum. Burada hani dedim ya sanatçı ne isterse o olmalı. Evet, sanatçı ne isterse o olmalı. Çünkü sanat sübjektif bir değerdir. Burada Kant'ın, bunu da Pelin Dilara Çolak'ın videosundan öğrenmiştim. Burada Kant'ın bir şeysi vardır. Evrensel ahlak, Kant'ın evrensel ahlak yasası vardır. Ki Kant'ın evrensel sanat kavrayışı gibi bir şey teorisi de var. Ve bu da şunu söylüyor. Hani işte evrensel olarak bir güzel vardır, bir iyi bir şey vardır ve hani biz hani sanat eserlerinde onu gördüğümüz için hani içimiz hoş olur vesaire. Ama ben bunu kabul etmiyorum. Ben Kant'ın bu fikrine kesinlikle karşı çıkıyorum. Sanat sübjektif bir değerdir. Objektif bir değer olmak zorunda mıdır? Tartışılır. Ancak Sanatta eskimiş geleneksel kalıpları daha iyi ortaya çıkması için Dadaizm, sürrealizm güzel birer işlev olarak görebilir. Ya ben burada klasik dadaistlerden birazcık farklı bir dadaist kalıyorum. Çünkü ben Dadaizmi şu şekilde, hani kendi Dadaizmimi şöyle tanıyorum. Hani araçsal post Dadaizm. Yani post geçmek, ilerletmek, hani ondan daha iyisini yapmak demek. Neo kelimesi de hani yeni hali demek. Mesela hani liberalizm vardır, neoliberalizm vardır. İşte ki mesela işte ya bu neo post ayrımı da budur yani genel olarak. Bu şekilde düşününce ben Dadaizmi veya sürrealizmi veya hani anlamsızlığı birazcık daha hani geleneksel sanatların kendini daha iyi ortaya çıkarması için, daha da güçlenmesi için bir araç olarak görüyorum. Eskiden klasik Dadaizme çok yakındım. Hani düşünsene hani anlamsızlık, birazcık da ergen zihni hani böyle çok çekici gelmişti. Şu an hala çekici ama araçsal olduğu sürece. Yoksa Dadaizm kendi kendine yıkıma tapan bir şey. Ve hayır, yıkıma tapmak, ı-ı. Yıkım, ya sanatsal olarak yıkım bir araç olduğu sürece, yani geleneksel sanatçıları uyarıp rahatlarını bozup daha güzel şeyler üretmeye başladıkları zaman. Ya mesela o duvar freskoları veya o kiliselerin tavanlarına yapılan o resimler neden hani tekrar yapılmasın? Çok güzel estetik değerleri olan şeyler. Ve hani bu bağlamda şuraya geliyorum. Sanat birazcık daha sübjektif bir şey. Ve hani kişinin şeysine, hani buna taşma teorisi de deniyor. İşte kişinin içindekileri taşırdığı bir alan olarak düşünüyorum. Ya özellikle şiir olarak. Yani ben şiir yazarkenki amacım işte aman kendimi çok güzel anlatayım, aman işte sanat için sanat yapayım, aman toplum için sanat yapayım değil. Sadece kendi duygularımı bir kağıda dökmek, bu kadar. Yani bunda ulvi bir anlamda aramıyorum. İşte şiir yazmak çok derin bir ruh halidir. Ona ulaşmak çok büyük edebiyatçı olmak ister falan. Yok yani böyle bir şey. Yapıyorum. Bu yani. Genel olarak bu şekilde. Birazcık uzun bir video olmuş olabilir. Ama hani aklımdakileri özetlemem için bu kadar <laughs> vakit gerekiyordu. Ki aklımda olmayan şeyleri de ekledim videoya.
Teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.